Selam dostum, bu videoyu izlerken nefes almayın. Meydan okumada 3 zorluk olacak. Kolay, orta ve zor. Kolay meydan okumaya hazır mısın? Derin bir nefes aldığınızdan emin olun. Bu meydan okuma başlamadan önce 5 saniyede kanalıma abone olup videoyu beğenebilir misin? Yapabilenlere helal olsun. 3, 2, 1. Yaptıysan helal olsun. Şimdi orta seviye zamanı. 3, 2, 1. Helal olsun. Eğer tekrar kazandıysan, şimdi en zor zorluğun zamanı. 3, 2, 1. Kimler hepsini kazandı? Yorumlara yazın. Bu videoya gizli harfler sakladım, onları sırasıyla bulup onları birleştirip ortaya çıkan gizli kelimeyi yorumlara yazmalısın. Gizli kelimeyi doğru bir şekilde bulup videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara yazanlar arasından bir kişinin kanalını videoda göstereceğim. Bunu 100 insandan sadece 10 kişi geçmeyi başarabilir.